Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün işinize yarayacağını düşündüğüm bir video çekmek istedim. Akıllı kumandalar nasıl kullanılır? Elimde F A V marka bir kumanda var. Tabi bu marka ve modeline göre kullanım şekilleri değişiyor. Aslında cihazın arkasında yazıyor. Nasıl kullanılacağı çok basit bir şekilde anlatılmış ama buradaki yazıyı okumanıza gerek kalmadan en basit nasıl kullanırsınız size onu söyleyeyim. Şimdi kullanmak istediğiniz, daha doğrusu kontrol etmek istediğiniz cihazları burada e, kısa yol olarak ayarlamışlar. Diyelim ki evinizde T V bir, T V iki, L C D diye yazmış. Mesela birinci televizyon, ikinci televizyon. Bunlar atıyorum analog tüplü televizyonlar olduğunu düşünün. E, L C D televizyonunuzu ayrı düşünün. SAT yazan uydu cihazınızı düşünün. D V D, V C D, A U X ses sistemleri, işte home tiyatro. Aslında bunlar sadece e, hangisini nereye atadığınızı hatırlamanız için gerekli kısa yollar. Aslında bunlar birbirinin hepsi aynı. Ama bazı kumandalarda belki bu da öyle olabilir. Bazı kumandalarda şöyle bir durum oluşuyor. Mesela SAT yazanı bastığınızda, e, aratma yaptığınızda televizyon veya işte uydu cihazlarını sadece uydu cihazlarının modellerini arattırıyor. Onun kodlarını arattırdığı için e, bazı modelleri atlayabiliyor. Mesela L C D'ye basılı tutup arama yaptığınızda da uydu cihazlarının kodlarını arama ihtiyacı duymadığı için sadece televizyon kodlarını arattırıyor. E, arama biraz daha hızlı oluyor. Veya e, şöyle diyeyim, gereksiz olanları atlamış oluyor. Ama şöyle bir pozisyonda var ki mesela benim burada e, T V Box'ım var. Şimdi T V Box'ım Android T V Box. Şimdi ben üzerinde uydu şeyi de var. Anten girişi de var. Ben bunu SAT'ta mı aratacağım, T V'de mi aratacağım, D V D'de mi aratacağım bunu bilmiyorum. Dolayısıyla hepsini tek tek deneme yaptım. Ee, şu anda çoğunluğunda bulamadım ama mesela ne yapıyorum? SAT yazanda e, Android T V Box'ın e, uydusunu kontrol eden yeri bulmuş oldum. Ama nasıl oluyor? İşte ses açma kapama düğmesinde kanal değişiyor. E, veya başka tuşlara bastığında farklı fonksiyonlar elde ediyor. Orijinal kumandası bu. Ama bu Wi-Fi kumanda olduğundan dolayı e, şimdilik deneme için bunu kullandım. E, hemen kısa tutayım. Fazla yormayayım sizi. Yapmanız gereken olay şu. Bir tane elinizde diyelim ki dijital uydu cihazınız var. Benim T V Box'ım var. Şimdi ben buradan SAT yazan bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Uydu cihazlarını arattırıyorsanız SAT yazana basılı tuttuğunuzda burada bir lamba yanıp söndü. Bakın tekrar yapıyorum. Bastım, yandı, söndü. Bakın SAT. Yandı, söndü. Şimdi yapmamız gereken kode tuşuna basılı tuttuğumda lamba sabit yanacak şimdi. Basılı tuttum. Şimdi kanal arattırmaya, daha doğrusu cihaz arattırmaya hazır pozisyonda. Yapmamız gereken tek şey buraya bir, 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 dört tane bir yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Bu her yanıp söndüğünde bir kod deneme yapıyor aslında. Karşı tarafa sinyal göndererek, daha doğrusu kapatma sinyali gönderiyor karşı tarafa. Şu an buradan deneme yapıyor. Ne zaman ki karşıdaki cihazınız kapandı, Kapandığı anda bu yeşil tuşa bir kez daha basmanız gerekiyor. Buna bastığınızda durduracak. Yani diyecek ki bu kod numarasından daha ileriye gitme. Bunu kaydet hafızasına demeye gelecek. Tekrar söylüyorum. Hemen mesela sat yazana bir kere bastım. Yeşile basılı tuttum. dört tane bir yaptım buraya. Bu yanıp yanıp söndüğünde karşıdaki cihazınızı arıyor demektir arkadaşlar. Karşıdan komut aldığında, uyduyu kontrol etmeye başladığında veya televizyonunuzu hangisini ayarlıyorsanız karşıdaki cihazı kapattığı anda bilin ki kumandanız eşleşmiş demektir yani. Öyle çok zor, zahmetli bir şey değil. Bakın benim şu anda karşıdaki cihazımın kırmızı lambası yanıyor. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Kırmızı lamba yandı. Yani bu bununla eşleşti. Ben buna yeşile bir kez bastım videoyu anlatırken. Şimdi ne yapacağım? Cihazımı bastığım zaman açma tuşuna, kumandamın açma tuşuna bastığımda bura açılıyorsa, bakın açtı, maviye döndü. Kumandam eşleşti demektir. Ama çok özel cihazlarda farklılık gösterebiliyor. Dediğim gibi standart uydu cihazlarında Next'tir, işte Sunny'dir veya e, sürekli kullanılan cihazlarda herhangi bir problem olacağını sanmıyorum ama bu Android T V Box'lar gibi böyle farklılık gösteren cihazlarda kumandanın tuşları, yerleri farklılık olabiliyor. Ama önemli olan eğer kontrol etmekse veya işte kaldırıp çöpe atmaktansa, kumandası da çok pahalıysa bu bir tercihtir. Yani en azından işte sesini buradan açıp kapatmazsınız da şuradan açar kapatır veya şu iki tuşa basarsınız, biri açar biri kapatır, sonuçta iş görür. Bendeki cihazda Android T V Box'ın eski bir modeli Spybox ama daha önce çok pahalı bir fiyatı vardı. Uygun, şu anda uygun oldu ama düştü fiyatları. E, yine de kaldırıp çöpe atmaya da kıyamıyorum. Sonuçta elektronik cihaz, hepimiz kullandığımız bir malzeme. Ben bu şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi ayarları çok basit arkadaşlar. Televizyonu kontrol edeceksiniz. Hemen hatta televizyon ikini de bir bakayım, deneyeyim. Şimdi televizyonu ayarlamaya çalışacağım. L C D'ye basılı tuttuğumda bir kere yandı söndü. Bakın tekrar göstereyim. Bastım. Yandı söndü. Şimdi şu anki arama yaptırdığım e, kodlar bu L C D'nin içindeki kodları tarayacak bize. Şimdi kode tuşuna basılı tutuyorum. Sabit yandı. Bakın şimdi hazır pozisyonda bekliyor. Diyor ki bana komutu ver, ben diyor aramamı yapayım arkadaş diyor. Şimdi biz de ne yapıyoruz? dört tane bir. bir, iki, üç, dört dedik. Tık tık tık. Tık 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 yavrumuz yanıp sönüyor. Şimdi bakacağız. Televizyonumuzu ne zaman kapattı? Televizyonumuzun eşleşme olayı bitmiş demektir. Televizyonu kapatmasını bekleyeceğiz şu an. Yanıp yanıp sönüyor bakın. Televizyon kapandığı anda ben bu yeşil tuşa bir kere bastığımda üç saniye vaktimiz var. Televizyon kapandığında bu yeşil tuşa bastığımızda bil ki televizyonumuzun kodunu bulduk. Bu kadar basit.
Bu kumandalar öyle pahalı değil arkadaşlar. yirmi T L'ye falan alınabiliyor. on beş yirmi T L civarı. Evdeki diğer cihazlarınızı da kontrol edebilirsiniz. Bazen hiç ummadığınız aletleri, mesela benim evde bir Sony müzik setim var. Sony müzik setini kontrol ediyor. İlginçtir. Çok rahat buluyor. Bazen de çok e, güncel dediğiniz cihazları bulamayabiliyor yani. Denemede fayda var. Bu iş böyle. Evet, ekran gitti geldi. Ben buldu diye durdurdum. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Bu şekilde. Zaten arkasında artık eskisi gibi değil. Önceden Almanca, Çince bilmem bir şeyler yazıyordu. Şöyle yazısını da göstereyim bize size. Evet, kullanım şekli de bu. Bazılarında bu kumandanın bazı modellerinde şu dört tane bir yazma olayı yok arkadaşlar. Yeşile basıyorsunuz, sabit yanıyor. Bir daha bastığınızda yanıp yanıp sönüyor. Yani şuradaki yazan bin yüz on bir yazan tuşlamayı kaldırmışlar. Bazı modellerinde bu yok, onu söyleyeyim. Genel olarak güzel mi? Güzel, iş görüyor. Şu ana kadar birçok e, cihazı bununla kontrol ettim ben. Dediğim gibi özel e, cihazları bazen bulamayabiliyor. Neyi bulamadım şimdiye kadar? Dediğim gibi bu Spybox'ı burada bulamadım ben. Ama işte müzik setlerini, uydu cihazları, D V D cihazları, L C D'ler, normal tüplü televizyonlar, onların şu ana kadar bulamadığım, çalıştıramadığım hiçbiri olmadı. Peki, şimdiden teşekkür ederim. Videolar işinize yarıyorsa abone olursanız en azından abone sayımız çoğalır. Ee, izleyenlerin sayısı artmış olur. Şimdilik teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.